A P var.
Neredeydi abi?
Altta ya, iki kişi var site'da.
Bir A site var hala.
Aga iyi pusuyor bunlar ya.
Arkadan geldi, ortada, ortada.
Bir tane site vardı.
Canı çok az site'dakinin. Biri site'da abi. Kadir abi. Canı çok az.
Site dedi.
Aa sağında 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 sağında.
Kadir abi site'a bak.
Kadir abi arkanda. Bak kutuların orada. Ha karşıdaki box'ta. Diğerinde idi. Oraya geçmiş.
Sıyır.
Helal be.
Süper.
Silahımı aldım ya. Teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık. O A W P'yi ben ne kovaladım var ya, vuracağım diye.
<laughs>
<laughs> Kendiniz mi gördünüz? Ne yaptınız?
B var.
Flash atıyorum ve gireceğim.
Tam dipte.
iki B, iki B var.
Mid'den geliyor. Yukarı çanak.
Vent'te abi, solumda bak, solumda. Ha, o borunun içinde.
İkisi de orada ya.
Bir tane solumda var.
Arkadan gelmiş.